Illustrator'da üç boyutlu çalışmalar. Evet, herhangi bir nesne ya da şekil, biçim de olabilir. Burada zaten önemli olan bizim kullandığımız kendiliğinden olan üç D özelliğini kullanacağız. Onun için yöntem aynı, basit bir şekil çizimimizi düşünün. Evet, bu şekilde arkadaşlar bakın. Buradan geldikten sonra efekt kısmından üç D kısmından Extrude and Bevel diyoruz. Buradaki Preview kısmını işaretliyoruz arkadaşlar. Buradan artık nasıl bir üç boyut vermek istiyorsak arkadaşlar bakın. Buradan istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Bakın köşelerinden döndürebiliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi tek tek istediğiniz boyuta kavuştuktan sonra arkadaşlar bakın buradan kalınlığını ayarlayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Bakın şu anda uyguladık. İşlemi tekrar alıp tekrar gelip tekrar yapalım. üç D kısmına giriyoruz. Bakın Preview kısmına tıkladık. Bunu yetmiş yapalım. Evet, bunu yetmiş yapıyoruz arkadaşlar. Preview kısmına tıkladık. Bakın bu şekilde döndürebiliriz. Şöyle yapalım, evet. Biraz şöyle. Evet, bu şekilde yaptık arkadaşlar. Bakın burada cap'ler var. Bakın gördüğünüz gibi içini boş gösterebiliyorsunuz. Bakın. İsterseniz dolu gösterebilirsiniz. Evet, bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar OK dedik. Burada hepsini seçip arkadaşlar ilk önce Object kısmından Expand Appearance diyoruz. Ardından arkadaşlar bakın hepsi yine hepsi yine hepsi seçiliyken Ungroup yapıyoruz arkadaşlar. Ta ki ungroup bitesiye kadar bakın şu an bitti. Ungroup yok. Buradan da bakabiliriz. Bakın ungroup yok. Bizim burada artık yapmamız gereken tamamen seçip arkadaşlar bakın şu alt kısmını seçeceğiz. Onun için şu üst kısmı bakın shift tuşuna basarak basılı tutarak üst katmana tıkladım arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar bakın Window kısmından Pathfinder yapıyorum arkadaşlar. Bunları tek bir şekil haline getiriyorum.
Evet, bakın şu üst katman. Bunlar da altı. Bakın şu şekilde tek tek de seçebilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi bakın şuradaki yan kısmı unutmuşuz. Evet. Bakın bu şekilde hazırladık. Bunları birleştiriyoruz. Ardından Object kısmından Expand yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Shape yaptığımızda tek bir katman olacaktır. Şimdi burada arkadaşlar hemen bir geçiş efekti uygulayacağız. Buradan hemen şu şekilde yeşil bir renk. Buradan da diğer bir renk tonu seçelim arkadaşlar. Ya da mavi yapalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptık. Şimdi üst kısmı yine aynısını yapıyoruz. Buradan yine renklerimizi ayarlıyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. İkinci olarak bir yazı da yapalım arkadaşlar. Evet, yazımız bu arkadaşlar. Aynı şekilde efekt kısmında arkadaşlar. Bakın isterseniz buradan şu şekilde bir eğim de verebiliriz. Farklı farklı özellikleri var tabii ki. Bakın arkadaşlar, tekrar gösteriyorum. Bakın gördüğünüz gibi farklı farklı var. Preview tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Evet, bakın şu şekilde ben boş buldum. Evet, bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar efekt kısmından üç D kısmından buraya giriyoruz. Preview kısmına tıklıyoruz. Evet, kalın oldu arkadaşlar bana göre. Bunu yirmi yapalım. Evet, bu şekilde görüntüyü bana göre içini boş bıraksak olmaz. İçini dolu gösterelim. Evet. OK dedik arkadaşlar. Aynı şekilde obje kısmından Expand Appearance diyoruz. Hepsini seçip arkadaşlar bakın.
Ungroup yapıyoruz. C T R Shift G kısa yol tuşu, bakın şu an basıyorum. Gruplar tamamen ayrıldı. Evet, şimdi burada yapmamız gereken arkadaşlar, işlem biraz zor gibi gelecek ama bakın arkadaşlar, şu üst kısımları seçiyoruz ilk önce. Üst kısımları seçtik. Shape modunda yaptık arkadaşlar. Bakalım bir. Evet. Bunları grup yapıyorum arkadaşlar. Zaten gruplu. Evet, bakın gördüğünüz gibi gruplu. Geri aldım. Kolaylık açısından böyle yaptım. Ardından hepsini seçiyoruz arkadaşlar. Bakın. Bu grubu dışta bırakıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi arka taraf geldi. Şimdi arka tarafa aynı şekilde arkadaşlar birleştiriyoruz arkadaşlar. Bakın. Birleştirmemizin nedeni arkadaşlar aralarındaki boşlukların kaybolması. Ardından hemen gradient efekti verelim. Turuncu olsun tabii ki. İsterseniz buradan paletten seçebilirsiniz arkadaşlar. C M Y K'da çalışıyorum şu an. Evet. Illustrator renginde bulabilecek miyiz bakalım. Evet, arka plan bu şekilde yaptık. Ön kısmını seçtik. Aynı şekilde bu siyahı da seçtik mi arkadaşlar? Evet, şöyle bir bakalım. Mavi yapmak istiyorum ben. Mavi yapalım arkadaşlar. Evet, arka kısmını da seçiyoruz arkadaşlar. Bu sefer koyu mavi yapalım arkasını. Ve burayı da açık mavi yapalım. Biraz daha açalım arkadaşlar bu rengi. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde üç boyutlandırmalar yapabiliyor tabii ki. Bundan sonrasında tabii ki kendinizi geliştirmek size kalmış bir şey. Şöyle yapalım arkadaşlar. Hepsini seçelim. Tekrar ungroup yapıyorum. C T Shift G tuşuyla. Evet, bakıyorum. Buradan arkadaşlar şöyle bir şey yapabilirim.
Evet, bakın arkadaşlar, fazla S'ye dokunmadan aldığımızda gelecektir. Ya da istersek harfleri tek tek arkadaşlar alabiliyoruz. Bu şekilde de arkadaşlar istediğiniz şekilde sokabiliriz.